ırgalamaz dediği konuya gelmek istiyorum. Doğu Akdeniz süreciyle alakalı olarak Avrupa Birliği'nde liderler toplantısı bugün, o uzun zamandır yaptırım, yaptırım, yaptırım diye konuşulan o toplantı gerçekleşecek. En son zannediyorum Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun da bu konuyla ilgili bir değerlendirmesi var. Ve T P A O yöneticileriyle alakalı bazı kısıtlamalardan bahsediliyor yaptırım niyetine. Ankara nasıl bakıyor bu işe?
Açıkçası Ankara yaptırımların Türkiye'yi e, pek etkileyeceğini düşünmüyor. Ee, daha önce de yaptırım uygulanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu ifade etti. Erdoğan'ın ifadesiyle söylemek gerekirse Ankara yaptırımları ırgalamıyor. Ee, böyle belirtmek daha uygun. Ee, çünkü e, yaptırımlar açıkçası e, diplomatik kararlar olmanın ötesine de aslında çok geçmiyor Ankara açısından. Bu e, er, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasıyla da ifade ettiği e, konunun satır arasında şunu da okumak mümkün. E, evet, yaptırımlar gelecek, biz bunları istemiyoruz, doğru. E, ama bu yaptırımlar bizi çok etkilemeyecektir bir yandan, ama bir yandan da bölgedeki çalışmalarımızı sürdürme konusunda bir kararlılık ifadesidir. E, Ankara aslında bunu söylüyor. Yaptırımların Ankara'yı çok etkilemeyeceğini ifade etmek, evet, bunu söylemek demek. Yani Doğu Akdeniz'deki Türkiye'nin hidrokarbon arama faaliyetleri e, bu zamana kadar nasıl sürdüyse bundan sonra da aynı kararlılıkla sürecek. Ankara'nın verdiği mesaj bu. E, aslında bu diplomasi masasında karşılıklı olarak her e, iki tarafında e, kendi gücünü, kozunu ve e, nasıl denir kararlılığını göstermesinin bir yansıması. Bunu böyle değerlendirmek daha doğru. Cumhurbaşkanı e, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın bu konuyla ilgili bir açıklaması vardı dün akşam saatlerinde. E, İbrahim Kalın şunları söyledi, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü. Bugün Avrupa Birliği Zirvesi'nin Türkiye hakkındaki taslak açıklamasını okudum dedi. O açıklamadan bir satır aktaracağım birazdan.
Lütfen.
Türkiye'ye yaptırımın düşünüldüğü bir dili görmek hayal kırıklığıydı ifadesini kullandı Kalın. Umarım Avrupalı ve e, liderler bundan kaçınır. Türkiye'ye karşı yaptırım ve tehdit dili hiçbir zaman işe yaramamıştır ifadelerini kullandı. Bu da aslında az önce söylediğim konuyu e, gösteriyor. Ankara yaptırım e, çıkışının, Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'ne gelecek yaptırım taslağının e, bir e, tehdit dili olduğu görüşünde ve bu dile bir anlamda boyun eğmeyerek e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadesiyle ırgalamaz diyerek e, bölgedeki arama ve sondaj faaliyetlerinin devam edeceği noktasında bir vurgu yaparak e, bu tehdit diline bir anlamda e, diplomatik bir karşılık vermiş oluyor. Böyle e, okumak daha doğru. Ee, İbrahim Kalın'ın sözlerinden devam edersek, bizim hala NATO'nun bir parçası olmamız, Avrupa Birliği'ne tam üye olup Batı İttifakı'nın güçlü bir ortağı ve müttefik kalmayı istememiz, Orta Doğu ülkeleri ya da Rusya ile iyi ilişkilerimiz olmayacağı anlamına gelmez ifadelerini kullanıyor İbrahim Kalın. Şimdi dönersek o taslak metne. Ee, Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde bugün görüşülecek taslak metin Reuters haber ajansına e, yayınlandı. E, bu metnin öyle anlaşılıyor ki bir diplomatik mücadelenin parçası olarak basına sızdırıldığını söylemek de yanlış olmaz açıkçası. E, Reuters geçti taslak metni. E, buna göre Avrupa Birliği'nin olası yaptırım konularında Amerika Birleşik Devletleri'nde ilerleyen yaptırım süreci de e, metinde yer aldı. Hatta Amerika Birleşik Devletleri ile koordineli hareket edileceği taslak metinde belirtildi. Bu çerçevede Türkiye'ye S dört yüz yaptırımlarını da içeren Amerika'da Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısı'nın onaylandığını hatırlatalım Temsilciler Meclisi'nde. Eğer bu hafta Amerikan Senatosu'nda da kabul edilecek olursa yaptırım öngörülüyor Türkiye'ye o, o metinde de. O yaptırımlardan da kısaca bahsedelim. Bu arada yaptırım dediğimiz şey nedir? Bunun altını çizelim. Avrupa Birliği yaptırımları Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin hidrokarbon arama faaliyetlerinde bulunan bazı yetkili kişi ya da kurumların bir anlamda cezalandırılmasını içeren, yani ülkeye giriş engellemesi, mal varlıklarına el konulması gibi kişi ya da kurumların bir boyutuyla cezalandırılmasını içeren kimi yaptırımlar. Bunlar iki bin on dokuz yılında da söz konusu olmuştu. Gökhan Kayış, Amerikan Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen yaptırım tasarısına göre de on iki yaptırımdan beşinin belirlenecek bazı kişiler için uygulanması gerektiğine dikkat çekiliyor. Buna göre yaptırım uygulanacak kişilerin Amerika'daki banka hesaplarına el konulabilir, mal varlıkları dondurulabilir, el konulabilir demeyelim, dondurulabilir, bunu belirtelim. Amerika'ya girişine yasak getirilebilir. Peki kim bunlar? Rusya ile S dört yüz anlaşmasına imza atan isimler olabilir. Ee, Savunma Sanayi Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı bu anlamda e, muhatap olarak görünüyor. E, Amerikan e, Kongresi'nde bu hafta, e, Senato'da bu hafta görüşülmesi beklenen yaptırım tasarısına göre. Ama az önce de altını çizdim, bir kez daha belirtmekte fayda var. Ne demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan? Türkiye'yi ırgalamaz, zaten yaptırım uyguluyorlar demişti. Bu bir kararlılık ifadesi olarak kayda geçti. E, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın da bir hayal kırıklığına uğrandığını ifade etmesi, hala diplomasiye çözüm aranması gerektiği yönündeki vurgusu önemli. Hatta şunu da söyledi İbrahim Kalın, Doğu Akdeniz konusunda daha önce de dediğim gibi, dediğimiz gibi demek daha doğru olabilir.
Evet.
Herkesle ön koşulsuz görüşmeye hazırız dedi. Senin de belirttiğin gibi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da müzakere masasının önemine birkaç kez dikkat çekmişti Gökhan.
Bu noktada bir şey sorabilir miyim Kenan? Hı hı.